Adı Yakın Doğu. iki bin yirmi yılının seksen beşinci tayı. Doğum tarihi otuz Mart iki bin yirmi. Babası Baba Mevlüt, annesi yirmi beşinci Almim Ruhiye. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş beş santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doru erkek tay olup Bornovalım, Everest, Bubo, Şah Ahmet, Balıkçı Kral, Fışfış, Ferfecir, Çınartay, Aslı Yüce ve Sinan Reis isimli taylarla babadan, Çetin Aslan, Çetin Türk, Kasman Bey, Çetin Ceviz, Arifcan, Çetin Yürek, Berrin ve Ahmet isimli taylarla anadan kardeştir.